Arkadaşlar, biz dün Türkiye'den geldik. Bir gün Bulgaristan'da karantinada kaldık. Şimdi burada bir hafta kalacağız. Google'dan bu Covid-19 test sonuçlarını nasıl ulaşabileceğimizi küçük bir video yapayım dedim. Hanım da bana burada yardımcı olacak. Google arama motoruna e-nabız yazdığınız zaman ilk çıkan e-nabız.com.tr gov adresine basıp buradan Covid test sonuçları yazıyor. Oraya ve dikkat etmeniz gereken, sayfa açıldığı zaman yukarıda direkt Ausweisnummer olarak gidiyor. Eğer kimlik verdiyseniz test sonuçlarını yaparken buradan kimlik bölümüne basıyorsunuz. Bu kimlik olarak arıyor. Buradan da Ausweis. Bu arada yabancı pasaportlar da aynı şekilde oluyor. Benim eşimin Bulgar pasaportu olduğu için Bulgar pasaportundan son 4 numarası burada da yazıyor. Pasaportun son 4 hanesi. Ve size verilen barkodu yukarı yazıyorsunuz. Şimdi uygulamaya geçelim. Sonuçları görelim. Buradan yazınca sonuçlarda PDF Türkçe indir, PDF İngilizce indir diye. İstediğiniz hangisi ise, eğer tabii ki Almanya'da kullanacaksanız PDF İngilizce, bize burada da İngilizce lazım olduğu için İngilizce indiriyoruz. Ve otomatikman bu geliyor. İlk belki aradığınızda sayfa boş gelebilir. Bunlarda hiçbir şey yazmıyor. Sadece bizim sonuçlarımız burada negatif olarak geldi. Çok şükür. Ve bunu yazısını alıp Gesundheitsamt'a verebilirsiniz. Bunun için böyle bir küçük bilgilendirme yapayım dedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler herkese, hayırlı işler.